Mübarek Mevlana Hazretleri ve Şems Hazretleri'nin ilk sefer göz göze gelmeleri. Hemen kısaca anlatayım inşallah. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ailece Konya'ya yerleştikten sonra Seyyid Burhanettin'in isteği üzerine tahsilini tamamlamak için Halep ve Şam'a gitti. O sırada takriben 30 yaşlarındaydı mübarek. Daha çok genç. Bir gün Şam'ın kalabalık çarşısından geçerken değişik kılıklı bir kişi, "Ya ver elini öpeyim ey alemlerin sarrafı" dedi. Celaleddin Rumi'nin ellerine yapıştı mübarek ve hararetle öptü. Sonra birdenbire kalabalığın içinde kayboluverdi. Celaleddin Rumi ansızın gerçekleşen bu hadise karşısında son derece şaşırdı. Şems Hazretleri de mübarek bu ne iştir diye hayretler içinde kaldı. Esrarengiz ve garip hüviyetli kişi kendisi için adeta bir muamma oldu. Ya kardeşlerim. Seyyid Burhanettin 9 yıllık eğitim sürecinin ardından Hz. Mevlana'ya halkı irşat ve öğretimle meşgul olması gerektiğini belirtti. Hocası. Hazreti Mevlana 1240 yılından itibaren Konya'da dini ilimleri öğretmeye ve halkı irşat etmeye başladı. Hazreti Mevlana seneler seneler sonra, bak şimdi geliyoruz inşallah, seneler sonra bir gün Konya'daki medresesinde dersten çıkıp talebeleriyle sohbet etmekteyken daha evvel Şam'da elini öperek kendisini hayrete bırakan kimseyle tekrar karşılaştı. Ya. Bu şahıs mübarek büyük Evliyaullah Tebrizli Şems'ti. O da Hazreti Mevlana'nın sohbetine dahil oldu. Garip bir heyecanla şu acayip soruyu sordu. İlk göz göze gelmeler canım kardeşlerim benim. Şimdi diyor mübarek Şems Hazretleri böyle heybetli bir şekilde Mevlana Hazretlerine. Beyazıt-ı Bistami mi yoksa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mi daha büyüktür? Ya Beyazıt-ı Bistami mübarek büyük Evliyaullah. Onun hayatını okuyun kardeşlerim. Allahu Ekber. Rabbim aşkıyla yandırsın inşallah. Mevlana Hazretleri dehşete kapıldı ve dedi ki, bu nasıl bir sual? Hiç alemlere rahmet olarak gönderilmiş bulunan yüce bir peygamberle bütün sermayesi ona tabilik olan bir veli mukayese edilir mi diye hiddetle bağırdı.
Tebrizli Şems sükunetini hiç bozmadan sorusunu şu şekilde açıkladı. Öyleyse neden Beyazıt Rabbinden cehenneme konulmasını ve vücudunun orada başka hiçbir mücrime yer kalmayacak derecede büyütülmesini talep ettiği lakin küçük bir ilahi tecelli karşısında da şanım ne yücedir. Bak şanım ne yücedir. Kendimi tesbih ederim dediği halde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sayısız tecellilere rağmen büyük bir mahviyet içerisinde bulunuyor ve nail olduğu nimetlerle yetinmeyerek Rabbinden hala istiyor, istiyor, boyuna istiyordu dedi. Bu izahat Hazreti Mevlana'yı sırf aklın aydınlattığı zahir ilmin hududuna getirip dayadı. Bu noktada kalarak soruya cevap vermek mümkün değildi. Şems hal silahıyla onu bu noktadan ileriye itti. İlerisi uçsuz bucaksız bir ledün alemiydi. Ledün ilmi canım kardeşlerim. Allah'tan geliyor ilim. Böylece Şems muhatabını onda mevcut olduğu halde habersiz bulunduğu manevi bir iklimin ufkuna doğru şimşek suratıyla bir keşif seyahatine çıkarmış oldu. Bu ani gelişmenin tesiriyle Hazreti Mevlana daha evvel ezberlemiş bulunduğu zahiri ilmin mütaalarından birini sedrediyormuşçasına kolaylıkla şu cevabı verdi. Bakın kardeşlerim, cevabı iyi bakın inşallah. Beyazıt'ın şanı ne yücedir. Kendim tesbih ederim. Ben sultanların sultanıyım sözü bir işba yani doymuşluk halinin ifadesidir. Yani onun manevi susuzluğu küçük bir tecelli ile giderilmiş oldu. Ya oysa ki ya güzel kardeşlerim. Ruhu artık talepsiz bir hale geldi. Sekre sükre sürüklendi. Okyanusun hacmi sonsuzdu. Lakin onun istiabı bu kadardı. Onun şeyi doldu hemen. Beyazıt İbn Hazretleri hemen kabı doldu. O kıyas olur mu Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem'le? Bak geliyor canım kardeşlerim. Cevabı iyi bakın inşallah. Ya Hazreti Peygamber ise sallallahu aleyhi ve sellem sırrına mazhar olmuştu tecelliler kendisini her taraftan kuşattı. Kainat kadar geniş olan sadrı bir türlü kanmıyordu. Susadıkça susuyor, içtikçe de susuzluğu artıyordu. Her an bir halden diğer bir hale yükseliyor ve her yükselişte de bir önceki haline tövbe ediyordu. Nitekim ben günde 70 defa, diğer bir rivayette 100 defa tövbe ederim buyurmuşlardı. Zira o yüce Mevlasına her an daha yakınlık istiyordu. Çünkü iştiyakı sonsuz. Ya Kul ile Rab arasındaki mesafe ise sonsuz kere sonsuzdu. Bu sebeple birçok kereler Ya Rabbi seni gereği gibi ve layık olduğum vecihiyle tanıyamadım. Sana hakkıyla kulluk yapamadım diye iltica ve tazarruda bulunuyordu. Şems'in vazifesi muhatabının idrakını, kalbi derinliğini zahiri ilimle ulaşılmayacak olan işte bu mertebeye yükselmekti. Bunun için aldığı cevapla ulvi gayeye ulaşmış insanların büyük coşkunluğunu hissederek bir neşe çığlığı attı. Kendinden geçti. O cevabı aldı tabi mübarek. Böylece bu iki maneviyat yıldızının arasında hayat boyu devam edecek olan nurani bir şerrare vücuda gelmiş oldu. Ve son olarak canım kardeşlerim, güzel ailem, bu hadiseden sonra daha evvel tamamıyla zuhdi ve ibadet hayatı içinde sakin bir müderris olan Hazreti Mevlana birdenbire içi içine sığmayacak samimi ve coşkun bir heyecan iklimine girdi. Kısa bir süre sonra Şems ortadan kayboldu ve bir daha görüşemediler. Ya canım kardeşlerim, gördünüz mü canım kardeşlerim? Ve bundan sonra işte güzel kardeşlerim, bu iki kitabı okumak gerekiyor. Eğer bundan sonra bunların aralarında neler geçti, neler yaşandı, o aşk, o muhabbet, o derya, o alem, güzel kardeşlerim anlatılmaz, vallahi anlatılmaz. Subhanallah, okumak lazım. Yani kısaca burada demek istiyor ki Mevlana Hazretleri mübarek, Beyazıt-ı Bistami Hazretleri büyük evliyaullah. Rabbim yani ne haddime onun hakkında bir şey söylemek. Rabbim onun himmeti üzerinde eksik etmesin. Onun diyor hemen diyor kabı doldu, doluyor diyor. Ama diyor aleme rahmet diyor. Efendimiz Muhammed Mustafa diyor, o diyor dolmaz diyor. O kap hayatta dolmaz diyor. Allah'ın Habibi Resulü canım kardeşlerim kolay mı? Kolay mı güzel kardeşlerim? Yani böyle elhamdülillah iyi oldu. Böyle güzel güzel ama kısa kısa geçiyoruz canım kardeşlerim benim. Ve inşallah tabii ki de Hazreti Mevlana Hazretleri'nde ölümün de hani kısaca hani neler yaşandı, kim vardı yanında, neler oldu, onu da kısaca gözden geçireceğiz inşallah Rahman. Ve sonra da en son olarak tabii ki Mesnevi Şerif'ten birkaç şey okuyup inşallah sohbetimizi tamamlayacağız canım kardeşlerim benim. Güzel ailem benim. Allah razı olsun.